Müsaadenizle biraz önce bahsettiğimiz te- Terörsüz Türkiye oturumu, süreç oturumu noktasında Numan Kurtulmuş'a dönüyoruz.
Fevkalade önemli konularda başarılı çalışmaları hep beraber takip eder ve sonuçlandırırız.
Buyurunuz.
Komisyonumuzun on üçüncü toplantısına geldiğimiz komisyonumuzun bugüne kadar göstermiş olduğu demokratik, katılımcı, çoğulcu ve meselelerini fevkalade açık bir şekilde ele alan, farklı görüşleri rahatlıkla tahammül içerisinde dinleyen e, tavrının, tarzının Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarında da örneklik teşkil etmesini temenni ediyorum. Artık sonuna doğru, dinleme faslının sonuna doğru geldiğimiz bu çalışmalarımızda bugün burada olduğu gibi gelerek görüşlerinizi komisyonumuzla, komisyon marifetiyle milletimizle paylaşan bütün değerli S T K temsilcilerine, öğretim üyelerine, uzmanlara yürekten teşekkür ediyorum. Ümit ederim ki en kısa süre içerisinde konuşmalarımızı, dinlemelerimizi, müzakerelerimizi tamamlayarak e, burada bundan sonraki süreçle ilgili gerekli olan tedbirlerin, atılacak olan adımların e, çerçevesini çizen çok kapsamlı bir çerçeve raporu ortaya koyarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konularda çalışma yapmasını sağlamak üzere tavsiyelerimizi genel kurula iletiriz. Değerli milletvekili arkadaşlarım, bugün hepimizin çok yakinen takip ettiğimiz gibi dün akşam saat yirmi iki sularından itibaren bütün dünyanın gözü önünde insanlık alemini gerçekten infiale, büyük bir infiale sevk eden Sumud Küresel Kararlılık Platformu'na karşı İsrail terör devletinin yapmış olduğu saldırılar dünya gündeminin ilk sırasında yer almaktadır. Bildiğiniz gibi hazırlığı aylarca süren, dünyanın farklı ülkelerinden yüzlerce aktivistin katıldığı, tamamıyla barışçıl, hiçbir şekilde siyasi amaç taşımayan, esası itibariyle Gazze'deki halkın yaşadıkları zulme, katliama, soykırıma ve orada temel insani maddelere e, erişimdeki eksikliklerine bir nebze de çare olmak için yola çıkmış olan filo, maalesef dün gece saatlerinden itibaren uluslararası sularda durduruldu. Gemiler tek tek yolları çevrildi. Gemilerdeki insanların bir kısmı tutuklandı. Öyle anlaşılıyor ki İsrail'in ortaya koymuş olduğu sınırları, kendi sözde karasuları sınırlarını aşan bazı gemiler de halen Gazze'ye doğru yol almaktadır. Öncelikle şunu ifade etmek isterim.
İsrail terör kuvvetlerinin müdahale ettiği yer uluslararası sulardır. Uluslararası sularda Birleşmiş Milletler'in bütün kurallarına uygun bir şekilde her geminin orada seyrüsefer güvenliği vardır. Buna asla mani olunamaz. Yapılan işlemin hepsi tamamıyla uluslararası hukuka aykırı, insancıl hukuka aykırı ve hiçbir şekilde tasvip edilemeyecek barbarca saldırılardır. Bu saldırıları bir kere daha Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak sonuna kadar kınadığımızı ifade etmek istiyorum. Ayrıca İsrail bu saldırısıyla birlikte uluslararası alanda yalnızlaşmayı kafaya koyduğunu da ortaya koymaktadır. En son Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda soykırımcı Netanyahu kürsüye çıktığında bütün milletleri temsil eden, neredeyse dünyanın tamamını temsil eden delegelerin salonu terk etmesi, açık bir protestoyu ortaya koymaları öyle görünüyor ki İsrail'in eli kanlı hükümetini akıllandırmamıştır. Bu saldırıyla birlikte Netanyahu ve çetesi yalnızlaşmaya devam edecektir. Bir gün gelecek bunlarla aynı karenin içinde olmamak, hatta dahası bunlarla aynı binanın içinde olmamak için bütün insanlık yarışacaktır. Dolayısıyla Sumud'a yapılan bu saldırı aslında İsrail'in kendi aleyhine dönecektir ve dönmeye başlamıştır. Dün akşamdan itibaren dünyanın birçok yerinde İsrail'e karşı, İsrail hükümetine karşı bu nefret duygusu büyük dalgalar haline gelmiş ve önümüzdeki dönemde başta Avrupa ülkeleri olmak üzere, Batı ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok yerinde insanlar tarafından Sumud'a yapılan saldırı toplumlar nezdinde gerekli cevabı bulacaktır. Bir kere daha Sumud filosuna başından itibaren destek veren bütün halklara, bütün devletlere, hükümetlere ve bu insani çabaya gönülden destek olan çok geniş kitlelere İnsanlık Cephesi adına teşekkür ediyorum. Bu faaliyet tamamıyla sivil olarak başladı ve esasında sivil olarak da hedefine ulaştı. Gemilerin bir kısmının artık Gazze sınırlarını görecek, Gazze kıyılarını görecek noktaya kadar ilerlemiş olması insanlık cephesinin açık bir başarısıdır. Bundan sonra işler insanlık cephesinin lehine çalışacak. Bundan sonra dünya siyaseti mazlum ve masum Filistin halkının lehine işleyecek ve bundan sonra çanlar katil Netanyahu ve çetesi için çalmaya devam edecektir.
Ümit ediyorum ki en kısa süre içerisinde diğer bütün insanlık suçlarının hesabı sorulduğu gibi Sumud'a karşı yapılan bu insanlık dışı, hukuk dışı uygulamaların da hesabı uluslararası mahkemelerce sorulacaktır. Ben bir kere daha bu filoya katılan bütün insanlara, bütün aktivistlere teşekkür ediyorum. Bu olay bir şekilde bitecek. Her birisi kendi ülkelerine girecek, dönecekler ve dönenlerin her birisi kendi halkları tarafından birer kahraman olarak karşılanacaktır. Bu vesileyle bir kez daha Gazze'deki soykırımın bir an evvel sona erdirilmesi, Gazze'deki insanlık dışı tablonun bir an evvel sonlandırılması için dünya kamuoyunun baskısının daha fazla artırılması gerektiğini de bu Sumud filosuna yapılan saldırı bizlere göstermiştir. Değerli milletvekili arkadaşlarım, bugün gündemimizde toplantımızda esasında hukuk alanındaki çalışmalarıyla öne çıkmış olan sivil toplum kuruluşları temsilcilerini, ikinci oturumda da akademisyen arkadaşlarımızı dinleyeceğiz. Konuşma sürelerinin yirmişer dakika olduğunu ifade etmek istiyorum. İlk sözü Hukukçular Derneği Başkanı Sayın Mehmet Melih Gülseven'e veriyorum. Buyurun.
Süreç toplantısının on üç